Evet, G N S üç bildiğiniz üzere sanal networkler yaratmanızı e, yarayan açık kaynak kodlu bir yazılım. E, öğrenme ve geliştirme işleri için e, çok pratik bir çalışma ortamı sağlıyor. İşe hemen e, gerekli dosyaları indirerek başlayalım. İlk olarak şu adrese gideceksiniz indirme linkleri için. Ben Windows kullanıyorum. O yüzden Windows indireceğim. İndir dediğiniz zaman sizden hesap yaratmanızı isteyecek. Bir numara yok. Hesap yaratıp oturum açıyorsunuz. Bunun dışında e, G N S üç'ün sanal makinesi var. Onu da mutlaka indirmeniz lazım gelişmiş özellikleri için. E, hangi e, yazılımı kullanıyorsanız sanal makine ortamı için ona göre seçip indirmeniz lazım. Ben VMware Workstation kullanıyorum bu videoda. O yüzden VMware Workstation indireceğim. Evet, indirme işlemleri tamamlandıktan sonra e, sanal makine, G N S üç'ün sanal makinesini zip dosyasından çıkartalım. Şu şekilde dosyalar çıkacaktır karşınıza. Bunu ilk başta şu VMware Workstation'da bir açalım. Daha doğrusu ekleyelim, açmayalım da e, bunu yaptığımız zaman e, G N S üç otomatik bir şekilde buluyor ve ayarlarla uğraşmamış oluyorsunuz. Bence daha pratik oluyor. Şuradan Open diyelim. Bulunduğu e, yola gideceksiniz. Yalnız bu G N S üç'ün sanal makinesini S S D üzerinde çalıştırmanızı tavsiye ederim. Yoksa mekanik disk üzerinde e, çok kötü oluyor performansı. Bunun içinde çünkü sanal makineler çalıştıracaksınız. Bunu da aç dedikten sonra ekleyebilmesi lazım. Buraya eklemesi yeterli. Ondan sonra VMware Workstation'ı kapatalım. Şimdi G N S üç'ün kurulumunu başlatalım. Burada e, bazı araçlar var, Wireshark vesaire. İhtiyacınız varsa kurarsınız. Şu Q M''i mutlaka kurulu olsun yalnız, onu atlamayın. E, şu V M'i zaten indirmiştik. İhtiyacımız yok. Onu seçmenize gerek yok. Bunu ileri deyip devam edelim kurulumunu. Şimdi G N S üç'ü açtığımız zaman bir püf noktası var. Onu göstermek istiyorum. Bakın şurada Server Summary diyor. Burada birazdan e, bazı objeler belirecek. Bunlar çıkmadan e, ikisi de iki obje olacak burada. İkisi de yeşile dönmeden e, projelerinizi açmayın. Açmaya kalkışırsanız takılabiliyor. Bunları tekrar şunu cancel diyelim. İşte proje açmaya çalışıyor. E, takılıyor. Task Manager'dan proseslerini kill etmeniz gerekip tekrar başlatma uğraştırıyor yani kısaca. Biraz beklememiz gerekiyor. Evet. Sanal makinemiz açıldıktan sonra gördüğünüz gibi yeşile dönüyor ikisi de. Bu hale geldikten sonra e, projelerinizi açabilirsiniz. Bir şey daha göstermek istiyorum. Bu e, noktaya gelmeden hata verip Nested Virtualization ile ilgili bir hata verip kalırsa orada da şunu yapmanız lazım. Benim başıma geldi çünkü.
Denetim masasına gideceksiniz. Oradan da e, program ekle kaldıra geleceksiniz. Şuradan Windows Features'e, özelliklerine yani geleceksiniz. Windows Sandbox açıksa onu kapatmanız lazım. O açıkken bu çalışmıyor. Bakın şu, bu açıksa kapatmayı unutmayın. Evet, G N S üç tamamen açıldıktan sonra bir iki ufak bir şey göstermek istiyorum. Şuradan bir tane e, Ethernet switch ekleyelim. Örnek olsun diye. Bakın, oynattığınız zaman serbest bir şekilde gidiyor. Bunu bazen istemeyebilirsiniz çünkü topoloji oluştururken e, çok karışık hale gelebiliyor. Onun için de şuradan mesela Show the Grid dersek grid'i gö- göstertebilirsiniz. Şuradan da Snap to Grid'i açarsanız bakın direkt e, çizgilerin üzerine oturacaktır. Bu belki işinize yarayabilir. Bu da evet, şimdi işe e, Cisco Firewall ekleyerek devam edelim. Şuradan e, Security Devices'e gelirseniz New Template diyeceksiniz. Buradan C, en tepedeki seçili kalsın. İleri diyelim. Buradan Firewalls'a gelip e, Cisco A S A V'yi seçiyoruz. E, nereye kuracağını soruyor. G N S V M'in içine kuracak. Yani şu sanal makinenin içine. içine. İleri diyelim. Buna da ileri diyoruz. Burada Cisco A S A V'nin e, imajlarını istiyor sizden. Bu imajlar e, ücretli. Onları nereden indireceğim diyorsanız şuradan indireceksiniz. Google'a e, Cisco A S A V download diye yazarsanız size zaten Cisco'nun sayfasına gönderecektir. Yani şu sayfaya. Bizim ihtiyacımız olan imajlar şu Q C O V iki uzantılı olanlar. Bunu indir derseniz e, login olup para vermenizi isteyecek. Yıllık ücreti galiba yüz dolar bir şeydi. Bunları Cisco'nun sitesinden alabilirsiniz. İndirdikten sonra buradan e, bendeki galiba dokuz on dört birdi. Şuradan import'u seçiyoruz. Oradan da e, şu Q C O V iki uzantılı olan dosyayı seçeceğiz. E, checksum'lar tutmuyor diyor. Bunu yes deyip kabul edelim. Şimdi uploading dediği şey şuradaki sanal makinemizin içine e, upload ediyor dosyayı. Bitmesini bekliyoruz. Ve upload etti. Refresh dediğimiz zaman eğer hala missing files diyorsa, yani yüklenmedi diye gözüküyor. Şuradan allow custom files diyelim. Ve tekrar refresh diyelim. Bakın, o zaman çıkacaktır. Tamam. Ondan sonra next deyip ve de yes deyip Template'imizi eklemiş oluyoruz. G N S üç'ün içinde eninde sonunda e, bir son kullanıcı işletim sistemine ihtiyacınız olacak. Bu bana çok vakit kaybettirmişti. Windows olanlar e, çalışmadı. Şu Ubuntu Desktop'ı da denedim. O da çalışmadı. Disk not found diyor ve hata verip kalıyor. E, uzun süren işlem de şu. Buradan e, tıkladığınız zaman sizi Microsoft'un sayfasına yönlendiriyor. Bakın şuradakilerden bir imajlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Yani az kaynak tüketsin diye Windows yediyi seçmiştim. O da dört giga. İndirdikten sonra bir de e, G N S üç'ün sanal makinesini upload etmeniz gerekiyor. O da çok sürüyor. E, çalışmayınca bir de iki saat, üç saat boşa gidiyor. Onun yerine e, kendi sanal makinenizi, son kullanıcı sanal makinenizi oluşturursanız çok daha kolay oluyor. Şimdi onu nasıl yapacağız? E, onu inceleyeceğiz. Sanal makine olarak e, Lubuntu'yu seçtim. Hem nispeten daha az kaynak tüketiyor hem de modern bir işletim sistemi. İçinde ne ararsanız var. Şimdi onu e, sanal makinesini oluşturarak işe hemen başlayalım. Sanal makine oluşturmayı defalarca yapmıştık. Artık tekrar anlatmama gerek yok. Daha önceki videolara bakarak eğer yapamazsanız onları takip ederek yapabilirsiniz. Şu hafızayı e, bir giga yapalım, ona bir giga yeter. Kurulumda da ufak bir püf noktası var. Onu da göstermek istiyorum. Geri kalanını kendiniz yaparsınız. Klavye olarak e, Türkçe Q klavyeyi seçerseniz G N S üç'ün içinde saçmalıyor niyeyse. Sebebini bulamadım. Onun yerine İngiliz klavyede kalsın. O şekilde kullanın. Evet, Live Disk e, açıldıktan sonra şuradan Install Ubuntu, Lubuntu'yu pardon, e, tıklayarak kurulum işlemini başlatacağız. Şurada Türkçe olmasın, bu İngilizce olsun. Bakın şurada e, Numbers and Dates diyor. O da Türk, Türkçe'ye çevirmiş. O Türkçe olmasın da U T F, şu N U S U T F sekizde kalsın. Buradan klavye ayarlarını son bir göz gezdirelim. Buradan da kullanıcı yaratmamızı istiyor. İşte bir tane sallamasyon kullanıcı yaratalım.
Ve kurulum başlayacak. Evet, Lubuntu'nun kurulumu tamamlandıktan sonra işe e, OpenVM Tools'u kurarak devam edelim. Bu VMware Tools'u kurmanız şart, yoksa e, doğru düz çalışmıyor. E, terminali nerede bunun? Şurada. Otomatik olarak ekran çözünürlüğünü değiştirecektir zaten çalışmaya başlayınca. Bunu da yaptıktan sonra e, Secure Shell server'ını da kuralım. Onu da şu komutla kuruyorsunuz. Bu da tamamlandıktan sonra Java'yı indirelim. Evet, Java'nın indirmesi tamamlandı. Şu Downloads klasörü indirmiştir büyük ihtimalle. Bir bakalım oraya. Evet, burada. Şimdi bunu extract edelim. Tamam, gerekli dosyalar burada. E, Java'yı da indirdikten sonra Lubuntu ile işimiz bitiyor. Kapatmadan önce yalnız isterseniz bir güncelleme de yaptırın şuna. Evet, şu komutu da vererek güncelleme işlemini başlatalım. Evet, güncelleme işlemi tamamlandıktan sonra power off yapıp e, Lubuntu'yu kapatalım. Bir snapshot alalım ki e, şey yapar, testler yaparken falan bozarsak geri dönmesi kolay olsun diye. Şimdi hazırladığımız Ubuntu'yu G N S üç'ün içine yükleyeceğiz. Yalnız size e, yüklemeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bakın şurada I P'sini vermiş G N S üç'ün on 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 yirmi yirmi dört diye. Buna bir Secure Shell'li oturum açalım PuTTY üzerinde. Kullanıcı adı ve şifre G N S üç. Buradan Shell'e geleceksiniz. Kontrolle yapıp ekranı temizleyin. Ana dizine geri dönün.
Bakın burada yüklediğimiz, daha önceden yüklediğim imajlar var. Ee, bunlar bazen bozulabiliyor veya yüklerken siz, e, sanal makine içine upload ederken yarım kalabiliyor. Bunları temizlemeniz gerekecektir zaman içinde. Onu da şu şekilde yapacaksınız. Bu daha önceden yüklemiş olduğum Lubuntu. Bunu şimdi silmek istiyorum mesela. Şöyle loop desek başka zaten loop'la başlayan bir şey yok. İkisini silecektir. Evet. İşimiz bittikten sonra exit deyip çıkalım. Şimdi G N S üç'e geri döndüğümüz zaman şunu sildiğimiz için şu delete template deyip kaldırayım. Yeni template oluşturacağız. Pardon, buradan değil de şuradan yapalım onu. Edit'e gelip Preferences'e geleceksiniz. Buradan da şu Q M'i V M's'e geleceksiniz. Şuradan New'u seçiyoruz. Şuradan V M'i seçeceksiniz. Buna bir isim vermemiz gerekiyor. Lubuntu altmış dört diyelim. Bu iki yüz elli altı megabayt olarak kalsın. Şunu telnet değil de V N C seçelim ki, e, grafik arayüzünü görebilelim. Buradan New Image diyelim. Buradan da, e, Lubuntu'nun diskini seçiyorsunuz. Ve on gigalık dosyayı, e, G N S üç'ün sanal makinesinin içine upload edecek. Bu biraz zaman alacaktır. Tamamlandıktan sonra devam edeceğiz. Evet, nihayet upload işlemi tamamlandı. Apply deyip OK diyelim ve kapatalım. Şimdi G N S üç'ün, e, Virtual Machine'ine gelirsek şuradan sağ klik deyip Settings'e bakalım. Bunun özelliklerini biraz yükselttim o yüzden. Hafızayı sekiz gigaya çıkardım. İşlemci sayısını da, e, sekize çıkardım. Şimdi içinde Lubuntu falan çalışınca videonun başındaki özellikler yetersiz hale geliyor. O yüzden siz de isterseniz yükseltin biraz onu. Lubuntu önce bir proje yarat diyor. Şuradan boş bir tane diyelim. Bir Lubuntu'yu atalım bakalım. Bir tane Cisco atalım.
Evet, işe Cisco'nun e, başlangıç aşamasındaki konfigürasyonunu yaparak devam edelim. Onun için e, sağ klikleyip configure diyelim. Bunun çekirdeğini iki yapsak belki biraz daha hızlı çalışır. Şu V N C'de değil de Telnet'te kalsın. Şu auto start'ı da açalım. Otomatik olarak başlasın. Sağ klikleyip start diyoruz ve e, Cisco Firewall'u başlatıyoruz. Evet, firewall açıldıktan sonra enable deyip e, bir konfigürasyon kısmına girelim. Şifre istiyor sizden. E, herhangi bir şey yazabilirsiniz. Burada e, sıfırıncı portu inside diyoruz, isimlendiriyoruz yani. Onu LAN tarafına çevireceğiz. Bir de I P yapılandırmasını yapalım. Burada da kullanıcı adı ve şifre yaratıyoruz. Web server'ını aktif hale getiriyoruz. Hop. Right diyerek de konfigürasyonu tamamlıyoruz. Cisco Firewall tarafını tamamladık. Şimdi Lubuntu'ya geçelim ki arayüzüne bağlanabilelim. Çalıştırmadan önce configure deyip bir ayarlarını gözden geçirmekte fayda var. RAM olarak iki yüz altı megabaytta kalmış. O çok düşük. Onu bir giga yapalım. Ya da bin yirmi dört desek herhalde zaten bir giga yapıyor. Şöyle Virtual C P'de iki yapalım. Bu V N C'de kalsın ki grafik arayüzü gelsin. Ee, OK diyelim. Sağ klikleyip start dersek çalışmaya başlayacaktır. Evet, sistemimizde D H C P olmadığı için sanal makinemiz, e, şey alamıyor, I P alamıyor. Onu hemen bir I P yapılandırmasını yapalım. Şu sağ klikleyip şuraya Edit Connections diyorsunuz.
Tamam, firewall'a erişebiliyoruz. Şimdi Java üzerinden arayüzünü açmaya çalışalım. Evet, şu warning ekranının gelmesi biraz zaman alıyor. Bekleyin, gelecektir. Niye derseniz e, lisans yüklü olmadığı için A S D M'de e, çok yavaş çalışıyor. yüz kilobit galiba maksimum band genişliği verdi ve verebildi. Şimdi e, arayüzüne erişince göreceksiniz zaten hata mesajını. Kullanıcı adını test test yapmıştık. Şunu da remember diyelim. Sırf sorup durmasın. Evet, nihayet A S D M'in arayüzüne ulaşmayı başardık. E, lisansla ilgili bir hata veriyor. Yük-, daha doğrusu lisans yüklü olmadığı için bağlantısını yüz kilobit'e indirdiğini söylüyor. Çok yavaş olsa da test ortamı için şimdilik idare edecektir bu hız. Bir sonraki videoda A S D M üzerinden firewall'un yapılandırmasını inceleyeceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.